Psikolojik sağlamlıkla pozitif psikoloji arasında derin bir bağ var. 21. yüzyıla kadar psikoloji bilimi bireyin sorunlarının çözümünde bireyin zayıf yanları, geliştirmesi gereken yanları ve sorunlarına odaklanıyor. Bu bireyin güçlü yanlarının hafife alınmasına, güçlü yanlarından kaynaklanacak yaşama sevincinin sekteye uğratılmasına sebep olduğu için pozitif psikoloji bilimi doğuyor. Seligman pozitif psikolojiyi tanımlarken bireyin sorunlarının çözümünde güçlü yanlarından ilham alması gerektiğini söyler. Şimdi güçlü yanlarımdan ilham almak ne demek? Herhangi bir travma, zorluk, istemediğim bir yaşam olayı başıma geldiğinde her birimizin bunu atlatış biçimi farklıdır. Kimimiz duyguya odaklanıp yas sürecini sağlıklı bir şekilde tamamlayıp düşünerek, odaklanarak ne yaşadım, başıma ne geldi, neden geldi bunlarla ayağa kalkar. Kimimiz ise kendi yaşam sevincinden aldığı güçle başka bir konuya odaklanır, başka bir şekilde sorununu çözmeye çalışır. Konsantrasyonunu biraz farklı bir yere odaklar. Şimdi bütün bu güçlü yanlarımı iyi tanımalıyım ki bazı zayıf yanlarım hem nötralize olsun, insanların çok dikkatini çekmesin, hem de ben güçlü yanlarımdan ilham alarak kendi sorunlarımı çözmeye odaklanayım. Koçlukta hep şunu söyleriz: derin ve güçlü sorular danışanın kendi kendine sorununa çözüm bulmasını sağlar. Hiçbir koç danışanına git sorununu şöyle çöz diye bir tavsiyede bulunmaz. Öyle derin ve güçlü sorular sorarız ki danışanlar kendi kendilerine içlerindeki güçten ilham alarak kendi sorunlarına çözümler bulurlar. Şimdi pozitif psikoloji özellikle insanın mutluluğa giden yolculuğundaki zaman kavramını 3 boyutta açıklıyor. Bunlardan ilki geçmişi olumlu hatıralarla anmak. Kolay mı? Her zaman değil. Hepimizin çocukluğunda derin yaralar olabilir. Çok derin olmasa da size derin gelmeyen benim acım bana çok derin olabilir. Annemden Barbie bebek istemişimdir ama parası olmasına rağmen almamıştır. Annemin beni yeterince önemsemediğini, bana değer vermediğini düşünmüşümdür. Birkaç farklı örnekle bir araya geldiğinde bende bir değersizlik hissine yol açmış olabilir. Oysa geçmişi olumlu hatıralarla anmak, oradaki suçluluk, öfke gibi olumsuz duyguları atlatıp bugün itibariyle harika bir geleceğe doğru gidebilirim umuduna çıkmamızı sağlar. Geçmişi olumlu anarken işten atılmış olabilirim, mobbinge uğramış olabilirim, işten istifa edememişimdir, yıllarca birinin mobbingine uğramışımdır. Ki yüksek lisans tezim resilience ve mobbing ilişkisiydi. Gördüm ki resilience'ı yüksek insanlar herkesin mobbing algıladıkları şeyleri mobbing algılamayabiliyorlar. Eğer algılıyorsa, ortada gerçek bir mobbing varsa bunu çok daha rahat atlatabiliyor. O yüzden mobbinge uğramışımdır, başıma çok kötü bir dostumdan istemediğim bir olay gelmiştir, yanlış bir ilişkiyi aşk sanmışımdır. Tüm bunların ardından geçmişi olumlu hatırlayabilmek benim bakış açımı değiştirmemle ilgili. Hem kendime öz şefkat duymalıyım. Geçmişte yaşadıklarım tamamen benim hatalarımdan da meydana gelmiş olabilir. İşte Barbie bebek almayan Anneme, beni kötü hissettiren babama, eskiden yaşadığım herhangi bir ilişkide, iş ilişkisinde haksızlığa uğradığımı hissettiren partnerime, patronuma, her birine ayrı bir affedicilikle, ayrı bir empatiyle ve şefkatle yaklaşmam gerekiyor. Şimdi bazen şunu duyuyorum. İnsanlar diyorlar ki neden hep ben anlayışlı olmak zorundayım? Neden geçmişi olumlu hatırlamaya çalışayım? Ortada olumlu bir şey yoktu diyorlar. Buna cevabımız şu. Ortada gerçek anlamda olumlu bir şey olmasa da sonuçları olumlu olabilir. Diyebilirim ki şunları şunları öğrendim. Bir daha şu yanlışı yapmadan önce kendime şu 3 soruyu sorarak hareket edeceğim. Bugünkü hayatıma mutlaka olumlu sirayet eden malzeme bulmalıyım. İkinci cevabımsa şu, neden ben diyenlere, sağduyulu olmak isteyen, resilience'ını kuvvetlendirip yaşamın içerisinde daha rahat akmak isteyen affedicidir, şefkatlidir. Bunu yapamayan insan genellikle aynı duygunun içerisinde, aynı negatifliğin, aynı toksikliğin içerisinde debelenmekle zaman kaybeder. Zaman boyutundaki birinci boyutumuz geçmişi olumlu hatırlamakken ikinci önemli boyut bugünden memnun olmak. Bugün olan paramdan, bugünkü yalnızlığımdan ya da harika olmayan eşimden, sevgilimden, bugünkü işimden. Eğer bugünümden mutlu olamıyorsam, hep hayal kurarız ya, zengin olunca mutlu olacağım, bekarlar evlenince mutlu olacağını düşünür, evliler boşanınca mutlu olacağını düşünür. Bazen çocuk sahibi olmayan bir çocuğum olsa diye dualar eder. Bugününden tam olarak mutlu olmayı beceremeyen insanlar bütün bu hayal ettiklerini elde ettiklerinde de tam olarak mutlu olmuyorlar. Evlenmeyi hayal etmiş bir sürü insana bakın, evli diye mutlu değiller. Çocuk sahibi olmuş insanlar çocuklarının ne kadar yaramaz, ne kadar asi olduğundan mutsuz olabiliyorlar. O yüzden bugünümden mutlu olmak durumundayım. Üçüncü önemli boyut geleceğe dair umutla ve iyimserlikle bakmak. Geleceğe dair eğer hayata güveniyorsam, yetkinliklerime güveniyorsam umutlu ve iyimser olmak durumundayım.